Gel kutucuk gel.
They're gonna want to play with us. On my way.
İyi iş çıkar, tam geri gel. Kulağıma bir yerden başka sesler geliyor. Senin kulağına tüküreyim. Tepemizde bir sıkıntı var. Silah sesi gibi hızlıca oraya git. Emredersin paşam. Çatışmaya devam.
Making a move. Heading out.
İleride bir sürü daha düşman varmış ya. Dur gidelim.
Nope, can't.
Ben altındaki adamı kaybettim ha. Şuna da sopayı fırlat. Ay senin. La sen daha ölmedin mi? Başka ne çıkaracaksın acaba? Bu işte bayağı iyisin ama işimiz bitmedi mi?
Okay.
Senin kulağına tüküreyim. Parçala demiş, güvence altına al. Tarikatların hoparlörünü parçalayan anasını. Melekler düşüyor şimdi buraya. Şu kamyonetleri denedim hiç olmazsa. Çoğunu düşürdüm. Ama ayağa kalkıyorlar. En iyisi aşağı ineyim. Melek dedikleri bunlar. Kafayı bulmuş dayanıklı düşmanlar.
About time!
U'ya basalım. U'ya basınca yanıcı mermi takıyoruz.
Got him lined up!
Bir daha U'ya basalım. Boomer gelene kadar.
Go to hell, fuckface! On the move! They're fucking dead!
Lan sniper'ımı değiştirdim. Yo. Sniper'ı da değiştirmişim. Güzel. İki silahımızı da değiştirmişiz. İyi oldu.
Eline kürek alan bunlardan oluyor ya.
Give me something else.
Şey gibi oldu. Bahçede gördüğüm bahçıvan mı sandın? La ölmemiş. Şimdi öldü. Ben de diyorum elindekileri niye alamadım. Guy ile konuş. Başardın. Seni öpmek istiyorum. Kim bilir nereden öpecek.
You got a natural talent, kid.
Sen doğuştan yetenekliymişsin be evlat.
Those pussies back in Hollywood could learn a little something from you.
Hollywood'daki şu dedektifler seni nasıl dökemez.
The ferocity you showed!
Gözlerinde o vahşet var ya, çok fenaydı, korkutucuydu.
Mm, intense, frightening. You made me shit my pants a little, but, but I liked it.
Hatta ufaktan altıma kaçırdım. Ama çok hoşuma gitti.
Now I can finally spray my magic all over this film.
Artık bu film üzerinde sihrimi uygulayabilirim.
Mm. Blood Dragon three will be a masterpiece!
Blood Dragon üç bir şaheser olacak.
Seriously, it has to be.
Yani olmak zorunda.
I can't go back to working on shit like Far Cry.
Far Cry gibi boktan bir perde çalışmaya devam edemem.
I'd rather put my balls in a vice than listen to everyone with their fucking opinions about world building and player motivation and believability.
<laughs> Taşaklarımı şey yapmak lazım. Bu altı yaramayan insanlar oluşturma ya da oyuncu motivasyonu, güvenirlik hakkında fikirlerini dinleyemem.
Oh, I'll kill myself, I swear to fucking God.
Kendimi öldürürüm, vallahi öyle öldürürüm.
Oh, and I wasn't kidding before.
Geçen şaka yapmıyordum.
Close it. Get the fuck out of here.
Buradan defol dedi. Ben bu adamı öldürürüm. Bu arada Far Cry üçün simgesi şey simgesi bu.
Nice dog. Sure you can give our position away.
Ha bu işte Blood Dragon. İçerisi de benziyordur belki diye göz atamıyoruz ama.
Guy Marvel is
Hangi oyunu oynadığımı unuttum. Öyle bir yere koymuşlar ki Far Cry ikiye koymuşlar sanki. Kayıt edelim ve kaydımı bitirelim. Sonra görüşürüz. Kaydımı şimdi başlattım. Oyunum gözüküyor. Yaklaştıralım hemen. Şu tarafa doğru yanteri yanteri yol alalım. Ben artık her yere uçarak gidiyorum. Öylesi daha rahat. Şuradan süzülelim. Ben niye katılamadım? Ben de oyun oynamak istiyorum. Tamam katılmışım ya. Ben yanlış yere bakmışım. Çalışmıyor değil. Abi arka planda çalışıyormuş da görüntüyü iletmiyormuş. İkimiz aynı takıma katıldık. Nasıl becerdik diye sorma. Sonuca bak, artık kırmızı takımız. Lan oğlum düştüğüm yere bak. Bir adım daha ileri düşemedim ya. altı yüz altmış altı milyon gönderir. Minyonların sayısı daha fazla olduğu için daha fazla hasar verir.
O yanan ok atmış bizim kız. Düşmanlar yani iyi.
Burn, motherfucker! Burn, motherfucker! Burn!
Sövüyor.
It's slaughtering time. Change of position.
Don't understand the science, just the beautiful result.
La çalmayın şu alarmı. Ben sizinle uğraşamıyorum, bir de arkadaşlarınızı çağırıyorsunuz. Bunun kafasına vur bir tane. Lan boynuna kırdı. O köpecik birini yiyor. Afiyet olsun hocam.
Find a lighter. I need a new one.
Bakayım şöyle yukarıdan. Şu tarafta bir kişi gördüm. Ha, destek ekip geliyormuş. Doğru ya, benim silahları yer değiştirmişlerdi. Ben bir tane göreve girdim. Bütün silahlarım gitti şu an. Bu hariç. Buna da kıyamadım zaten. Gidip değiştirmem lazım. Tekrar satın alacağım. Her yerden gelmişler ya. La senin orada ne işin var? Ya ilk sabah yapacaktım biliyor musun abi bunu? İlk sabah üç bin kişi geldi. Şimdi gelmiyorlar yayına. Keşfet daha o ilk gün açıktı. Yanıcı atmış ya. Bizim kız da manyak. Lan köpek. Senin burada ne işin var ya? Arada vurayım bari. Aha mermi bitti. Abi hayırlı olsun. İlk gününü aldın. Bin canı falan kaldı. sekiz yüz seksen sekiz, dokuz yüz doksan dokuz. Bayağı uçurmuşsun abi sen.
İşte ben bir mısın? Ben bir değil. Konserve yakındaysan çözebileceğim bir problem var. Hiç Feni diye bir eleman duymuş muydun? Eskiden eczacıymış ama artık saadet yapımı için tarikata katılmış. Neyse işte ben şey diyorum. Eğer o çiçek arazilerini yakarsan Feni'nin dikkatini çekersin.